Yahya Bostan. Sahada yeni bir durum var. Amerika füzesi, Rus radarı, Türk İHA'sı. Geçmiş yıllarda olsa televizyon kanallarının günlerce yayın yapacağı bir şeydi bu. Ama bu kez sessiz, derinden gidiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde yürüttüğü geniş kapsamlı sınır ötesi operasyondan bahsediyorum. Bugüne kadar yapılanların belki de en büyüğü bu. Kahramanlık hikayelerini yazmaya sayfalar yetmez. Mürekkep damlası gibi yayılıyor. Buna rağmen Türk devlet aklı, diplomasisi, askeri tecrübesi bu kez sessiz kalmayı tercih ediyor. Sebebi şu: Irak ve Kuzey Irak'la yapılan her görüşme sonrasında sürecin bozulması için araya giren aktörler oluyor. Her şeyin bir dengesi var. Son kertede bu harekat Irak-İran sınırından başlayıp Akdeniz'e uzanan büyük stratejinin bir parçası. Suriye sahasında bazı yenilikler de dikkat çekiyor. Amerika terör bölgesine hava savunma sistemi kuruyor, Ruslar Türk SİHA'larının bölgeye girmesine artık karşı çıkmıyor. Hepsini anlatacağım. Analizimi sahadan topladığım bazı bilgilerle besleyerek. Teröristler güneye kaçıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kuzey Irak'ta kilidi yakında kapatacağız demişti. Pençe Kilidin hedeflenen kontrol bölgeleri neredeyse tamamlandı deniyor. Tespit edilen terör unsurları nedeniyle kimi zaman daha önce planlanmamış noktalara da giriliyor. Bu kapsamda Hakurk bölgesine, İran sınırına kadar uzanıldı. Operasyon tamamlandığında Kuzey Irak'ta terör örgütünün cirit attığı ve sınırlarımızı tehdit ettiği bölgeler kontrol altına alınmış olacak. Teröristler bunu gördüğünden güneye kaçıyor. Ama Mehmetçiğin tuttuğu hattın arkasında da teröristler var. Bunlar da hat içi operasyonlarla etkisiz kılınacak ki bunların bir kısmı elebaşlarının güneye kaçtığını görünce teslim olmaya başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrol ettiği bölgenin bittiği yerde Irak sınır muhafızlarının görevi başlıyor. Bu daha önce Irak makamları tarafından açıklanmıştı. Böylece terör örgütü P K K'nın Mehmetçiğin bulunduğu bölgeleri hedef alması da engellenecek. Peki güneye kaçan teröristler ne olacak? O biraz Irak'ın meselesi. Dışişleri Bakanı Fidan'ın söylediği gibi P K K Irak'ın bir milli güvenlik sorununa dönüşüyor. Nitekim Bağdat'ta geçtiğimiz günlerde resmi yazışmalarda P K K'dan yasaklı örgüt olarak bahsetme kararı aldı. Köylerden çıkan dinleme cihazları. Kuzey Irak'ta terörden temizlenen köylerle ilgili yapılan tespitler bir hayli ilginç. Terör örgütünün birçok köye yığınak yaptığı, sivillerin yerinden ettiği, cami, kilise gibi ibadethanelere yakın noktalarda mühimmat depoları kurduğu, Mehmetçiğin yaklaşması üzerine bu depoları patlattığı basına yansıdı.
Köylerde ele geçirilen malzemeler arasında sinyal istihbarat için kullanılan dinleme cihazlarının olduğu da belirtiliyor. Terör örgütünün bazı devletler tarafından teknolojik olarak da beslendiği bir kez daha ispatlanıyor. Operasyonla İran-Irak sınırındaki geçiş noktaları kapatılmış olacak ve en az bunun kadar önemli, Bağdat, Irak-Suriye sınırına duvar ve tel örgü çekmeye başladı. Aynı zamanda Türkiye gibi hendek de kazacağı söyleniyor. Böylece Irak-Suriye sınırının da terör örgütünün geçişlerine kapanması bekleniyor. Bu üç gelişme terör örgütünün Irak'taki faaliyetlerine ciddi bir darbe vuracak. Amerika'nın daha önce uygulamaya koyduğu Suriye-Irak terör unsurlarını birleştirme stratejisinin de çöktüğünü böylece söyleyebiliriz. Suriye'de üç etmen. Suriye konusu çetrefilli. Meseleyi belirsiz kılan birkaç etmen var. Bir, Amerika seçimleri ne olacak? Seçimin sonucu Amerika'nın Suriye'deki varlığının ne olacağına ilişkin önemli ipuçları içerecek ve yeni durum analiz edilerek gerekli adımlar atılacak. iki. Türkiye-Suriye diyalog süreci ne yöne evrilecek? üç. Rusya ve İran bu konuda nasıl bir pozisyon alacak? Analizim. Amerika seçimleri ve Şam'la diyalog sürecinde bir netleşme olmadan Ankara'nın mevcut statükonun dışına çıkmayacağı yönünde. Mevcut durumda Ankara, Suriye'den bir tehdit algıladığında nokta operasyonlarla hızlı bir şekilde müdahale ediyor. Terör elebaşlarını ve örgütün altyapısını hedef alıyor, örgütün hareket etmesine imkan vermiyor. Bu durum elbette terör örgütü Ağustos'a ertelediği sözde seçimleri yeniden yapmaya kalkarsa değişir. Terör örgütünün Amerika yönetiminin gözünü korkutmak için DAEŞ militanlarını serbest bırakmaya başladığına yönelik bilgiler geliyor. Bu da statükoyu değiştirebilir. Sahada ilginç yeni gelişmeler. Terör örgütü P K K'nın Suriye'deki elebaşı Ferhat Abdi Şahin, geçtiğimiz günlerde ilginç bir açıklama yaptı. Şam rejiminin kendilerine uzak durduğunu söyledi. Amerika bu ikisini konuşturmaya çalışıyor. Türkiye dahil tüm aktörlerle görüşmeye açık olduklarını belirtti. Bu yeni bir pozisyon. Örgüt, Amerika'nın bölgeden çıkışına göre tavır almaya çalışıyor. Not edelim, bunu ileriki yazılarda mercek altına alacağız. Amerika, Suriye'nin kuzeyine hava savunma sistemi yerleştirdi. Bu gelişme Türk kamuoyunda teröristlere hava kalkanı şeklinde yorumlandı. Yanlış değil ama tabloyu tam olarak da anlatmıyor. O füzelerin hedefinin İran olduğu değerlendiriliyor. Amaç hem İsrail'i hem de Amerika üslerini olası İran saldırılarından korumak. O halde Amerika, İsrail'in Lübnan'a saldırmasını, çatışmanın yayılmasını bekliyor, hazırlık yapıyor, bunu da not edelim. Suriye'de Türk-Rus ortak devriyelerinin yeniden başlayacağı iddia ediliyor. Güvenilir kaynaklar başlayabilir diyor. Daha önce Ruslar M dört karayolunda ortak devriyeye saldırı ihtimali nedeniyle karşı çıkıyordu.
Şimdi onlar istekli davranıyor. Suriye sahasında Türk-Rus ilişkileriyle ilgili Rusya artık bize çok sıcak davranıyor notu düşülüyor. Ruslar Suriye'de kontrol ettikleri hava sahasına Türk SİHA'larının girmesine artık ses çıkarmıyor. Kelime oyunu yaparsak radarları çalıştırmıyor da diyebiliriz. Bu da yeni bir durum. Suriye çetrefilli, hareketli ve dengeler değişiyor. Yahya Bostan, Yeni Şafak. Tamer Korkmaz, Amerika'nın uzun kan izleri. Günün birinde düşmanlarımla karşılaşacaktım ve sırf gerçeği arıyorum diye benden nefret edeceklerdi. WikiLeaks'in kurucusu olan gazeteci Julian Assange'a ait bu sözler, gerçeği arayan, bulan, dile getiren hemen herkesin uğradığı muameleyi örnekliyor. Gerçeklerin ortaya çıkmasından rahatsızlık duyan, ateş püsküren bütün nefret lobilerine karşı şu çarpıcı Asur özdeyişini hatırlayalım. Sen gerçeği söyle, isterse gökyüzü delinsin. Haziran ayının son haftasında Julian Assange tam on dört sene sonra serbest kaldı ve ülkesine döndü. Assange ilk kez iki bin on birde hapse girdiğinde The Washington Times'tan Jeffrey Kuhner, Assange öldürülmeli mi başlıklı bir makale yazdı. Kuhner şöyle diyordu. Bay Assange bir gazeteci veya yayıncı değil, o daha çok bir muharip düşman ve bu durumuna uygun bir muamele görmesi gerekir. Assange tüm büyük terörist hedefler gibi öldürülmeyi hak ediyor. Assange cezaevinde birçok yazılı destek mesajı aldı ancak dostça olmayan örnekler de vardı. Onda bir anda soğuk duş etkisi yapan bir gazete küpürüyle karşılaşmıştı. Bu Kuhner'in makalesinin kesiğiydi. Ara kalıp Moon Tarikatı. Kuhner'in gazetesi The Washington Times on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide yayınlanmaya başladı. Gazetenin kurucusu Unification Church'un bir başka deyişle Moon Tarikatı'nın sahibi Sun Myung Moon'dur. Loca Efendi Fethullah'ın hamisi Kasım Gülek, vaktiyle C I A'nin kurduğu Moon Tarikatı'nın Türkiye temsilcisiydi. Basın özgürlüğü, İHA'yla vurmak. WikiLeaks'in Amerika'ya ait gizli diplomatik yazışmaları yayınlaması, devlet sırlarını deşifre etmesi üzerine Julian Assange'ı vatan haini ve terörist ilan edenler arasında dönemin Amerika Başkan Yardımcısı Joe Biden da vardı. Dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton ise Julian Assange için şöyle demişti: Bu adamı insansız hava aracıyla vuramaz mıyız? iki bin on altıdaki başkanlık kampanyasında FETÖ mensupları Hillary Clinton'a bağış yağdırdılar. Bunlardan biri de on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi gecesinin imamı Adil Öksüz'dü.
Bir başkadır ileri demokrasi. The Washington Times dünden bugüne hep cumhuriyetçileri destekledi. Trump'ın favori başkanı Ronald Reagan iyi bir Washington Times okuyucusuydu. Reagan, Beyaz Saray'da henüz üç ayını bile doldurmamıştı ki suikast teşebbüsüne uğradı ve ölümden döndü. bin dokuz yüz seksen bir seksen yedi yıllarında Reagan'ın savunma bakanı olan Caspar Weinberger iki bin birde şöyle yazmıştı. Devlet veya hükümet başkanlarının öldürülmek suretiyle tasfiye edilmesinin yolu açıktır. Strategic Review dergisi. Derin suikast. Reagan'dan kırk üç yıl sonra suikasta uğrayıp ölümden dönen eski başkan Donald J. Trump birkaç gün önce şöyle dedi. Biden ve Harris bana yeterli korumayı sağlayamadı. Demokrasi uğruna vuruldum. Gizli servis direktörü Kimberly'nin istifa etmesine şaşırmıyorum. Genlerinde var. Alman Der Spiegel dergisinin yirmi Temmuz iki bin yirmi dört tarihli sayısında Amerika'nın uzun kan izleri başlıklı detaylı bir analiz yayınlandı. Analizde Amerikan İç Savaşı'yla muhalif siyasi suikastlar gibi sarsıcı tarihi olaylar ele alınıyor ve Amerika'nın günümüzde bir kez daha iç savaşla karşı karşıya olduğu işaretleniyor. Der Spiegel'deki yazıda tarihçi Timothy Naftali'nin şu çarpıcı değerlendirmeleri de yer alıyor. Kuruluş günlerinden bu yana siyasetteki gerilim ve şiddet Amerika sisteminin kemiklerinde yaşıyor. Siyasi şiddet D N A'mızın bir parçasıdır. Birleşik ırkçılar. Profesör Timothy Naftali, Reagan'ın bin dokuz yüz yetmiş birde henüz Kaliforniya valisi iken dönemin başkanı Nixon'la arasında geçen bir telefon görüşmesinin kaydını gün ışığına çıkarmıştı. Reagan Nixon'a Birleşmiş Milletler'deki Afrikalı delegeler için şöyle demiş. Şu Afrika ülkelerinden gelen maymunlara bakıyorum da lanet olsun onlara, halen daha ayakkabılarının içinde rahat edemiyorlar. Tarihçi Naftali'nin The Atlantic'teki yazısına göre iş bu görüşme kaydı içerdiği ırkçı ifadeler sansürlendikten sonra Uluslar Arşivler tarafından iki binde yayınlandı. O tarihte Reagan hayattaydı. Ne var ki Alzheimer olan Reagan başkanlık yaptığını dahi hatırlamıyordu. İkinci dönem için başkanlık yarışından kısa süre önce çekilmek zorunda kalan Joe Biden da benzer bir süreci yaşayabilir. Trump ayaklı mumya Joe'ya laf vurmaya devam ediyor. Biden yarıştan çekildiğini hatırlamıyor. Soykırımcı biraderler. Sahtekar Biden geçenlerde şöyle dedi. Filistinliler için herkesten daha fazlasını yapan benim. Bu cümlesi aslında onun Siyonist İsrail'in soykırımına verdiği tam desteği anlatıyor. Gazze'de on binlerce masumun kanına giren soykırımcı Netanyahu, Amerikan Kongresi'nde konuşurken tam yetmiş dokuz kez alkışlanmış. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.